Sağ olun.
Üçüncü bölümümüze geçeceğiz. Yine çok değerli bir hocamız bizimle birlikte olacak. Profesör Doktor Ümit Salih Şimşek geliyor. Üroloji uzmanımız kendisi. Erkeklerde prostat rahatsızlıklarından bahsedeceğiz. Ayrılmayın, hemen geliyoruz. Evet, tüm hızıyla devam ediyor Sağlık Hattı programımız sevgili izleyiciler. Üroloji uzmanımız bizimle birlikte Profesör Doktor Ümit Salih Şimşek burada. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Bugün buradasınız. Aslında erkeklerin korkulu rüyası diyebiliriz prostat hastalıklarıyla ilgili.
Maalesef öyle. <laughs>
Ama biz şunu önce öğrenmek istiyorum sizden. Biz prostatı bir hastalık zannediyoruz. Doğru mu hocam?
Hayır.
Değil, değil mi?
Prostat bir organ.
Evet.
İdrar yolunu sarmalayan böyle simit gibi biraz da armuta benzetilir.
Hı hı.
İdrar yolunun sonuna doğru olan bir bölgede bir organ.
Hı hı.
15 gram kadar bir ağırlığı var.
Hı hı.
Tam ortasından idrar yolu geçiyor. Maalesef işte büyüyor.
Hı hı.
O büyüme de yaşlanmayla ilgili bir şey. Herhangi bir önlem almak, benim prostatım büyümesin demek diye bir şey söz konusu değil.
Hı hı.
Saçın beyazlaşması kadar doğal bir şey. Büyürken de ortasından geçen idrar yolunu sıkıyor ve insan idrarını yapamaz veya çeşitli zorluklarla yapar hale geliyor.
Hı.
İşte o zaman hastalık haline geliyor.
Hı.
Prostat hastalığı dememiz lazım aslında.
Hı hı. Prostatın birkaç tane hastalığı mı var hocam?
Pek çok hastalığı var. Tabii en çok korkulanı kanserleri bunların.
Nelerdir bunlar?
Bugün 12-13 erkekte bir görülebilecek derecede sık bir kanser.
Hı hı.
Ama elimizde çok iyi bilgiler var. Donanımımız iyi. Dolayısıyla prostat kanserinden çok korkmuyoruz. Ölüm oranları çok düşük. Giderek de düşüyor.
Hı.
Onun yanında daha sık görülen şey iyi huylu, demin söylediğim yaşlanmaya bağlı büyümeler.
Hı.
O kişiler de prostat hastalığına yakalanıyorlar ama ölümcül değil tabii, ama idrar yapamamak da oldukça zor bir şey. Sık idrara gidiyorlar, idrar kaçırıyorlar, kanamaları oluyor.
Hı hı.
Gece özellikle çok sabaha kadar taşınan insanlar var. İdrarı bitirememek gibi duyguları var ve gidip tekrar yapayım. Bu insanların sosyal hayatları çok fazla etkileniyor.
Hı.
Seks hayatları çok fazla etkileniyor.
Hı hı.
50'li yaşlardan sonra özellikle bu büyümeye dikkat etmek lazım.
50'li yaştan sonra her erkekte mutlaka prostatla ilgili bir sorun çıkabiliyor mu hocam?
Evet, genelde öyle. Hayır. Şöyle, bir defa büyüme kaçınılmaz.
Hı.
Büyümüyorsa o insanın erkek olmadığını düşünmemiz lazım.
Ya da işte heteroseksüel yapıda olan bir takım yapıları olan, bozuk olan hormonal yapısı. Prostat büyüyor da demin söylediğim gibi idrar kanalına doğru büyürse bela oluyor. Ama dışa doğru büyürse o insanın hiçbir zaman haberi bile olmayabilir.
Olmuyor. Aslında belirtileri de saydınız. Genelde hep idrarla ilgili belirtiler ortaya çıkıyor sanıyorum erkeklerde.
Doğrudur. Doğrudur.
Kanama daha ileri bir belirti mi yoksa Allah korusun kanser belirtisi mi?
Her zaman olabilir. Hayır.
Hı.
Kanserin hiçbir belirtisi yoktur.
Öyle mi?
Evet.
Hı.
Dolayısıyla kansere bu kadar da sık görülen bir kanser oluyor. Ne yapalım diye sorulursa bugün 1980'li yıllardan beri elimizde olan bir kan testi var.
Evet.
Çok basit bir test, çok da ucuz bir test ve %90'a yakın güvenilirliği olan bir test.
Hı hı. Hı hı.
Bu PSA, yani prostat spesifik antijen denen bir enzimin baş harflerinden oluşmuş PSA testi. Bütün erkekler bunu bilir. Oldukça da yaygın bütün dünyada da. Biz de Türkiye'de her erkeğin 50'li yaşlardan hatta 45'ten itibaren 80 yaşına kadar. Bu belki vurgulamam gerekir. Niye 81 yaşında bakılmıyor? Yapılan araştırmalarda 80 yaşında eğer bir prostat kanseri yakalamışsak o kişinin ömrüne ömür katamıyoruz.
Hı hı. Hı.
Ölüm süreleri aynı, yaşam süreleri aynı daha doğrusu. Dolayısıyla 45 ile 80 arasında her sene PSA dediğimiz bu teste bakarak hiçbir belirtisi olmamasına rağmen kanseri yakalamak, erken teşhis etmek ve tedavi edebilme şansımız var.
Yani 45 yaşından itibaren her yıl bu PSA testini yaptırırsak prostat kanserinden erken teşhisle kurtulma şansımız var.
Evet. Evet. Kendimizi evet, doğru.
Hem koruma hem kurtulma şansımız var.
Çok doğru.
Genetik bir şey var mı hocam prostat kanserlerinde?
Vardır. %16, yani 100 prostat kanserinin 16'sı babadan atadan gelen bir genetik geçişi var.
Hı.
Ve hatta biz onlara şöyle söylüyoruz. Eğer babanızda, dedenizde, amcanızda varsa bu sıklığı belki 6 ayda bire çekebilirsiniz. Yani senede bir bakmayayım da PSA'ma 6 ayda bir bakayım.
Hı.
Ha korunabilir miyim acaba diye. Bu konuda çok spekülatif görüş var. Hani babanızda kanser varsa ben de olabilir miyim? Ne yapayım kendi kendime? Hiçbiri tutarlı değil. Mesela diyetler var. İşte proteinden fakir diyet almak lazım. Omegaları daha zengin kullanmak lazım. Kimi diyor ki statin grubu ilaçlar bunu geciktiriyor. Kimi aspirinin iyi bir koruyucu olduğuna söyleniyor ama ben kesinlikle elle tutulur bir şey olduğuna inanmıyorum. Yani korunmak mümkün değil. Sadece erken teşhis yoluna gitmek daha doğru.
Yani erken teşhis sayesinde hastalıktan kolayca kurtulabiliyoruz ve hayatımızı etkilemesini de önleyebiliyoruz.
Zaten evet. Kesinlikle. Evet.
En önemlisi de bu sanıyorum.
Doğru.
Dolayısıyla rutin kontroller çok önemli diyor Ümit hocamız. 0212 536 47 47 telefon numaralarımız. Bizi arayıp sorularınızı hocamıza canlı canlı sorabilirsiniz. Peki biraz tedavilerden de bahsedelim istiyorum. Bu konuda da kafamız karışık hocam. Büyümeyle ilgili tedavi farklı, kanserle ilgili tedaviler farklı sanıyorum. Biraz açar mısınız? Ne gibi tedaviler uyguluyorsunuz?
Tabii şimdi eğer kanserse kanserli organın tamamının alınması gerekiyor ya da yok edilmesi gerekiyor bir şekilde. Bu radikal bir cerrahi demektir. Bir şey bırakmayacaksınız geride.
Ameliyatın ana esprisi budur. Bunu şimdi bugün robotla, laparoskopik yollarla, açık cerrahi yollarıyla yapılabildiği gibi radyasyon vererek, ışın tedavisi diyoruz halk arasında, dondurarak kriyoterapi denen bir tedavisi, bir de prostatın içerisine radyoaktif maddeler göndererek yapılan tedaviler var. Ama hepsinde hedef prostatı tamamen çevresindeki dokularla birlikte alıp çöpe atmak ya da yok etmek.
Vücuttan uzaklaştırmak.
Evet, bu kanser tedavisi.
Hı hı.
Ha bir de demin söylediğim daha sık gördüğümüz kendi kendine büyümeyle ortaya çıkan sıkıntılar var. Burada prostatın tamamının alınmasına gerek yok.
Hı.
Hem öyle büyük bir cerrahiye girmemiş oluyor kişi, hem de o riskleri yaşamamış olacak, ameliyat risklerini. Ne yapıyoruz? Büyüyen kısmını alıyoruz.
Hı.
Bu büyüyen kısım nasıl alınabilir? Eskiden beri yapılan açık cerrahi metotlar var.
Hı hı.
Bizim bugün hep lazer kullanarak yaptığımız cerrahiler var. Greenlight var, red light var.
Hı hı.
Açık cerrahinin ötesinde çok 1950'li yıllarda yapılan elektrik enerjisi kullanılarak yapılan tur ameliyatları var.
Hı.
Kapalı ameliyatlar. Ve biraz daha ileri gidecek olursak daha böyle ameliyat riski yüksek olan işte kalp hastası, akciğer hastası, KOAH'ı var falan. Bu kişilerde cerrahinin yerini tutmaya yönelik bir takım girişimler var. Mesela son birkaç senedir prostatın damarının tıkanılarak, tıkatılarak yapılan arter embolizasyonu diyoruz. Geçici bir tedavi.
Hı hı.
Ya da şöyle düşünün, bir sahnede bir perdemiz var. Kapalı. Perdeyi şöyle açıyoruz. İşte böyle bir hareketi yaptırabilecek lokal girişimler var.
Hı.
Ama bunlar hiçbiri cerrahi kadar kalıcı değil.
Başarılı değil. İşte bu konuda biraz kafamız karışabiliyor. Farklı farklı yöntemler var. Kişiye göre tedaviyi mi siz tercih ediyorsunuz hocam? Yoksa her hocanın yaptığı işlemler farklı olabiliyor mu?
Birincisi cerrah en iyi bildiğini yapmalı. Bu kaçınılmaz bir şey.
Hı hı.
Ha, ikincisi hastanın parası çok önemli. Yani bu dediğim yöntemlerin kimi on binlerce lira tutuyor, kimi 2000 lira, 1000 liralık tedaviler var.
Evet.
Yani hastanın vereceği para da önemli.
Hı hı.
Bir de hastanın bence büyüklüğü, prostatının büyüklüğü ve yaşı çok önemli. Yani bu insanın prostatı kaç gram ve daha ne kadar yaşayabilecek bir insan.
Hı.
90 yaşında mı, 50 yaşında mı? Şimdi 50 yaşındakine yapılan ameliyat kalıcı olmak zorunda.
Hı hı.
90 yaşında yaptığınız bir ameliyat bazı geçici özellikleri de taşıyabilir.
Hı hı.
Hastayla doktor arasında karar verilecek bir yol.
O zaman en ucuz olan yöntemle en pahalı yöntemin başarısını kıyaslamak söz konusu mu hocam?
Değil, hayır değil.
Böyle sorarsam size.
Yok değil.
Dolayısıyla hani ucuz yöntemle de sağlığa kavuşmak mümkün olabiliyor.
Tabii, tabii, tabii.
Bu kısmı çok önemli. Aslında bunu böyle açıkladığınız için size de çok teşekkür ediyorum.
Tabii.
Sevgili izleyiciler, bizi arayabilirsiniz. Prostat çok önemli.
Bir organımız prostat hastalıkları daha da önemli. Erken teşhisle birçok korunma yöntemi var bu anlamda. Erken teşhis sayesinde kurtulma yöntemi var bu hastalıklardan.
Prostatımıza nasıl? Evet.
Bizi arayabilirsiniz. 0212 536 47 47 telefon numaralarımız. Bir telefonumuz varmış. Ali Ece arıyor bizi Kırıkkale'den. Merhaba, hoş geldiniz Ali Bey.
Merhaba ablacığım, sağ olasın. Şimdi televizyonda seyrediyorum da.
Evet. Hemen alalım sorunuzu hocamıza. Buyurun.
Ben İstanbul'da bir 8-9 sene önce Grimler'den prostat ameliyatı oldum.
Evet.
Allah hayrını görmesin aldığı paranın. O doktorun. Neyse.
Peki neler yaşadınız onu alalım.
Prostat, Grimler'den prostat yaptılar güya.
Evet.
Hemen geçiyor meçiyor, hiçbir şey geçmedi. Daha kötü oldum. Günlük en az, en az saatte 3 defa idrara çıkıyorum.
Hmm.
Her çıktığımda 3'ü 1 kilo geliyor.
Hmm.
3 kilo, 3'ü 1 litre geliyor çıktığım idrar, ölçtüm.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Gece de 2 kere kalkıyorum ya 3 kere kalkıyorum.
Hı hı.
Ne yaparım? İdrarım normal akıyor. Dağılma mağılma yok.
Hı hı.
Affedersin.
Peki belirtiler bunlar.
Normal akıyor.
Çok sık idrara çıkma devam ediyor operasyon sonrasında.
Dağılma mağılma yok.
Ne diyeceksiniz hocam? Tabii hastayı görmeden, muayene etmeden buradan hocalarımızın size özel bir tedavi yöntemi önermesi çok doğru da değil.
Şimdi tabii, tabii.
Mümkün de değil sevgili izleyiciler ama en azından genel bilgilenebiliyorsak ne mutlu bize. Buyurun hocam, ne önerebilirsiniz?
Beyefendinin söylediği durum iki ihtimalle olabilir. Birincisi yetersiz bir ameliyat yapılmış olabilir.
Olabilir.
Söylediği senelerde bu teknikler çok gelişmiş değildi. Şimdi çok daha tecrübeli hekimler ve daha kaliteli makinalarla bu işler yapılıyor.
Hı.
Dolayısıyla yetersiz bir ameliyat olmuşsa yeniden bir ameliyat olması gerekebilir.
Hı.
İkinci ihtimal, yeterli bir ameliyat olmuşsa bu kişinin sık çıkmasının temel sebeplerinden biri aşırı aktif bir mesanesi olması. Yani mesane sık sık içinde idrar olmasa da idrar hissi verecek şekilde kasılmalarla kendini gösteriyor.
Hı.
Kişi bunu idrarı varmış gibi algılıyor.
Hı.
Tabii ki o kadar kısa sürelerle de bir mesanenin dolması ve idrarın gelmesi mümkün değil. Acı çekiyor o kişi. Bunu da ilaçlarla önlemek mümkün.
Mümkün. Yani tedavisi var, en azından buna sevinebiliriz.
Evet, yani tabii.
İki şıkkı da, iki seçeneği de olsa mutlaka doktora gideceksiniz Ali Bey ki size uygun tedavi seçilebilsin ve normal günlük hayatınıza geri dönebilin.
Tabii.
Peki diyelim ki hocam tedavimiz gerçekleşti, operasyonumuzu olduk. Hastaları sonrasında neler bekliyor? Çünkü erkeklerin bu konuda ciddi korkuları olduğu için doktora <laughs> gitmekten çekiniyorlar ve erken teşhis şansını kaçırabiliyorlar.
Doğru. Şimdi önce bir şey söyleyeyim. Bu makattan muayene yapılmasından dolayı doktora gitmeyen pek çok erkek var. Bunu aşağılayıcı bir muayene gibi görüyorlar.
Hı hı.
O konuda biraz daha azaldığını söyleyebilirim. Elimizdeki diğer test materyali bu makattan yapılan muayenenin illaki yapılmasını gerektirmiyor. Yani korkmasınlar, istemiyorlarsa da olmazlar.
Hı hı.
İkincisi yapılan ameliyatlarda tabii ki önemli bir kayıp ortaya çıkıyor. Bu da baba olma özelliğini kaybedebilir erkek.
Hmm.
Neden? Çünkü prostatın bir görevi var. Hani boş bir organ değil, bir işe yaramaz bir organ değil. Özellikle erkeğin menisinin %80'ini yapan bir organ. Şimdi bunu aldığınız zaman meninin %80'i gidiyor. Özellikle spermleri destekleyen ve onların beslenmesini sağlayan maddeler prostattan çıkan maddelerdi. Onlar da azalmış oluyor. Dolayısıyla o kişi baba olamama gibi ya da yardımcı yollarla, tüp bebeklerle filan ancak baba olabilir hale geliyor ameliyattan sonra.
Hmm.
Tanrı da buna göre yapmış zaten.
Belli bir yaştan sonra zaten.
Tabii <laughs> 20 yaşındaki insana bu derdi vermiyor ki, 60 yaşında zaten toruna torbaya karışmış bir insanın çocuk sahibi olmayı düşünmesi zaten pek söz konusu.
Kaldı ki onun bile bazı yöntemleri olabiliyor tüp bebek yöntemiyle diyebiliyorsunuz.
Tabii ki kurtarılabilir. Son olarak cinselliğime bir zarar verir mi bu ameliyat? Erkekliğime, yani sertleşme sorunları yaratır mı? Hayır, yaratmaz. Usta ellerde yapılırsa, kaliteli ameliyat teknikleri kullanılırsa özellikle erkeklik nasılsa ameliyattan önce, ameliyattan sonra da aynı olur.
Sonrasında da.
Ama bazı erkek şunu da söylüyor. Ben ameliyat oldum, bu hale geldim.
Hmm.
Aslında öyleydi zaten.
Hmm.
Bir suçlu aramak gerekiyorsa maalesef o ameliyatı yapan cerrahı veya o ameliyatı suçlar hale geliyorlar. Kesinlikle etkisi yok diyebilirim yani.
Hı hı. Bu anlamda cinsel hayata olumsuz bir etkisi olmayacak diyorsunuz.
Tabii kanserden bahsetmiyoruz.
Hı. Kanser ameliyatından sonra farklılık mı gösteriyor durum?
Evet, çünkü tamamı alınırken maalesef çevredeki bir takım sinirlere, damarlara, dokulara zarar verilmektedir. Ama burada da bir terazi var. Ya kanserli dokuyu orada bırakacaksınız, adamın erkekliği korunacak, ya da erkekliğinden vazgeçip kanserli dokunun tamamını alacaksınız.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Demin söylediğimiz gibi kanser ameliyatlarında prostatın tamamının alınması gerekir. Hiçbir şey bırakmamak gerekir. O zaman oradaki sinirlerin zarar görmemesi mümkün değil. %80'ler civarında radikal cerrahilerden sonra, kanser tedavili ameliyatlarından sonra %80'ler civarında erkeklik kaybı var.
Hı hı. Bununla ilgili başka bir destek tedavi var mı?
Çözüm var. Bazen ilaçların faydalı olduğu söyleniyor. Bazen yıllar içerisinde bu zarar gören dokular kendi kendilerini tamir ederse eğer kişi normale dönebiliyor. Ama en çok da kullanılan şu anda penis protezleri. <coughs> Yani penisin içerisine yerleştirilen şişirebilir protezler o insanın seks hayatını ömür boyu devam etmesini sağlar.
Burada da korkacak bir şey yok demek ki. O zaman yöntemden çok doğru hekimi seçmemiz bizim ve sağlığımız, yani erkeklerin sağlığı adına çok daha önemli bir şey diyoruz.
Tabii. Evet. Doğru.
Doğru mu hocam?
Evet, doğrudur.
Çok teşekkür ediyoruz bizimle birlikte olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, bugün programımızın sonuna geldik. Sağlık Hattı her cumartesi günü saat 12'de canlı canlı yine aynı şekilde çok değerli hocalarımızla en önemli sağlık konularını, hastalıklarımızı ve tedavilerini konuşuyor olacağız. Bu ekranlarda bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın diyoruz.